Bir hasret ki yüreğimde yanıp tutuşan, sorma gitsin. Bütün insanlık hayran kalır benim sana olan aşkıma. Çünkü ben seni öyle delicesine sevmişim ki kadın. İki dünya bir araya gelse, yerle gök birleşse ben arada kalmam. Çünkü o kadar deli severim seni. Hasretim gülüşüne. Ve bir gün unutma, sen beni bırakmak istersen bu yürek son nefesine kadar sadece senin ismini anacak. Ve unutma, bir gün gitmek istersen ayak izlerini benden alarak git. Çünkü neden biliyor musun? Bastığın yerler bile sen kokuyor. Unutma, ben senin bastığın toprağa bile hayranım kadın. Ben senin baktığın yere bile hayranım.